Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İkinci sual, Meydan-ı Haşir nerededir? El cevap, vel ilmu indallah, Halik Hakim'in her şeyde gösterdiği hikmeti aliye, hatta tek küçük bir şeye çok büyük hikmetleri takmasıyla tasrih derecesinde işaret ediyor ki, küreye arz serseriyane, bad-ı heva azim bir daireyi çizmiyor. Belki mühim bir şey etrafında dönüyor ve meydanı ekberin daire-i muhitasını çiziyor, gösteriyor. Ve bir meşher-i azimin etrafında gezip mahsulat-ı maneviyesini ona devrediyor ki, ileride o meşherde enzar-ı nas önünde gösterilecektir. Demek 25 bin seneye karip bir daire-i muhitanın içinde rivayete binaen Şam-ı Şerif kıtası bir çekirdek hükmünde olarak o daireyi dolduracak bir meydana haşir bast edilecektir. Küreye arzın bütün manevi mahsulatı şimdilik perdeyi gayb altında olan o meydanın defterlerine ve elvahlarına gönderiliyor ve ileride meydan açıldığı vakit sekenesini de yine o meydana dökecek, o manevi mahsulatları da gayipten şehadete geçecektir. Evet, küreye arz bir tarla, bir çeşme, bir ölçek hükmünde olarak o meydanı ekberi dolduracak kadar mahsulat vermiş ve onu istihab edecek mahlukat ondan akmış ve onu imla edecek masnuat ondan çıkmış. Demek küreye arz bir çekirdek ve meydana haşir içindekilerle beraber bir ağaçtır, bir sümbüldür ve bir mahzendir. Evet, nasıl ki nurani bir nokta sürat-i hareketiyle nurani bir hat olur veya bir daire olur, öyle de küreye arz süratli, hikmetli hareketiyle bir daire-i vücudun temessülüne ve o daire-i vücut mahsulatıyla beraber bir meydanı haşr-ı ekberin teşekkülüne medardır. Kul innemel ilmu indallah el baki vel baki. Said Nursi radıyallahu an. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin.